Merhaba futbol severler. Bugün sizlere futbol tarihinin gelmiş geçmiş en golcü on biri ile karşınızdayım. Bu isimler sahada birer gol makinesi oldu ve rakip savunmaların korkulu rüyası haline geldiler. Hadi bu efsaneleri yakından tanıyalım. Kaleci Rogerio Ceni. Evet, bir kaleciyle başlıyoruz. Rogerio Ceni yüz otuz bir golle futbol tarihinin en golcü kalecisi. Free kick ve penaltılardaki ustalığı sayesinde bu muhteşem sayıya ulaştı. Sağ bek Alexander tam yüz otuz golle tarihin en skorer sağ beklerinden biri oldu. Hücuma katkısı ve etkili şutlarıyla adını tarihe yazdırdı. Stoper Fernando Hierro. Real Madrid ve İspanya milli takımında oynayan Hierro tam yüz altmış üç gol kaydetti. Penaltılar, kafa goller ve uzaktan şutlar onun özel silahlarıydı. Stoper Laurent Blanc, Fransız futbolunun efsanelerinden Blanc kariyerinde yüz elli üç gol attı. Savunmadaki liderliği ve hücumda attığı kafa golleriyle unutulmaz bir isim oldu. Sol bek Roberto Carlos. Çok sert şutlarıyla tanınan Roberto Carlos kariyerinde yüz on üç gol attı. Özellikle otuz beş kırk metreden attığı frikik golleriyle hafızalara kazındı. Defansif orta saha Ronald Koeman, Hollandalı efsane kariyerinde iki yüz elli üç gol attı. Özellikle serbest vuruşlardaki yeteneği ve savunmadan ileri çıkışları onu unutulmaz kıldı. Orta saha Zico, Brezilyalı futbol sanatçısı Beyaz Pele lakaplı Zico, kariyerinde beş yüz otuz altı gol attı. Frikik ustalığı, oyun görüşü ve müthiş bitiriciliği ile futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Orta saha Frank Lampard, Chelsea ve İngiltere milli takımının efsanesi Lampard, kariyerinde iki yüz altmış yedi gol attı. Orta sahadan yaptığı sürpriz koşular ve güçlü şutları onun en büyük silahıydı. Sağ kanat Lionel Messi, Messi sekiz yüzden fazla golle tarihin en skorer oyuncularından biri. İnanılmaz top kontrolü, nokta atışı kritik pasları ve şimşek hızındaki hareketleriyle defansları paramparça etti. Sol kanat Cristiano Ronaldo. C R yedi, futbol tarihinin en çok gol atan oyuncusu, güncel olarak tam olarak dokuz yüz yirmi dokuz gol atmış. Hava toplarındaki hakimiyeti, ceza sahası içindeki bitiriciliği ve çok yönlü oyunu ve en önemlisi de disiplinli azimli oluşu onu zirveye taşıdı. Forvet Josef Bican kariyerinde bulduğum kaynaklara göre tam sekiz yüz beş gol atmışı. Hızı, çevikliği ve bitiriciliği sayesinde bu inanılmaz rakama ulaşmış gibi görünüyor. Ve işte futbol tarihinin en golcü on biri. Bu isimler futbol sahalarında efsane oldular ve attıkları gollerle izleyenleri büyülemeyi başardılar.
Sizce bu kadroya başka kimler girmeliydi? Ve siz olsaydınız bu takımın kaptanı olarak kimi seçerdiniz? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere YouTube.
It's running.